Diyelim ki benim teorime göre çekmecemde e, yüz dolarım var. Ama yani bu teori, teori ortaya atıyorum. Çünkü oraya işte para biriktirdim. Belki bir dolar atmıştım falan, onu hatırlıyorum. Toplamda yüz dolarım olması lazım diyorum. Ondan sonra bir açıyorum, bakıyorum çekmeceme, sadece bir dolar var. Allah Allah. Teorime göre yüz dolar olması lazım. O zaman yüzde doksan dokuz yanıl, yanılmışım teorimde. O halde ne yapmam lazım? Normalde teorim demek ki yanlışmış diyeceğime diyorum ki yok, teorim yanlış olamaz. Herhalde burada doksan dokuz tane gözükmez bir dolar var. Gözükmüyor onlar. Yani gör, görmüyorum belki ama oradalar. Yani orada olması lazım çünkü teorim yanlış olamaz. Gözü göremiyorum olabilir ama yani fark etmez. Gözükmeyen bir şey. Ben, biz ona dark money diyelim. Çünkü bunlar göremedikleri şeyi e, dark matter diyorlar. Mesela evrene bakıyorlar. Yeterince madde yok. Evrendeki madde miktarına bakıyorlar. Şeye bakıyorlar. E, yeterince madde yok. Ne yapacağız? O dark matter, yani karanlık madde diye bir şey uyduralım. Yani ispat etmemize gerek yok. Nasıl millet inanıyor. İşte orada olmadığı halde madde olmuş gibi varsayalım. Böylece teorimiz ispat etmiş oluyor. Yani teorimize uymuş oluyor. Önemli olan o. Yani olmayan şeyi oldu diyelim. Dark matter. Görmüyoruz, ölçemiyoruz, bakamıyoruz, test edemiyoruz, dokunamıyoruz vesaire. Fark etmez. Biz ona biz onun var olduğunu iddia edelim. Aynı şey dark enerji için de geçerli. Yani bakıyorlar e, evren <clears throat> evren modelini bir şeyde test ediyorlar. Bir tane e, vakum şeyi alıyorlar. Vakumun içerisinde bir e, test yapıyorlar. Bu teste göre <clears throat> olması gereken enerjiyi patlamadan sonra işte bir e, enerji ortaya çıkıyor. Ve bu enerjiye bakıyorlar. Bakıyor, Allah Allah. Burada olması gereken enerji, yani evrendeki enerjiden on üzeri yüz yirmi kat daha az. Küçük akıyı biliyorsunuz. Diyor ki e, bulgularımıza göre diyor kozmolojide büyük bir kriz var diyor. Yani normalde bilimde e, biz on üzeri bir ya da yani iki bile yanıl, yanılsak biz buna e, olamaz. Yani bu, o zaman teorimizde bir problem var. Yani bu, burada teoriyi sorgularız diyor. Yani böyle bir bilim olamaz.